Bir zamanlar çocukların en sevdiği karakterlerden biri olan Barney, yardımsever, masum ve eğlenceli bir karakterdi. Fakat fotoğraftaki Barney bu özelliklerle çelişen bir görüntüye sahip. Sanki az sonra çocuğa kötü bir şey yapacakmış gibi bir izlenimi var. Bu fotoğraf zaman zaman internette insanların karşısına çıkarak büyük bir ürperti ve soru işaretlerinin oluşmasına neden olmakta. Barney kostümü neden korkunç şekilde yapılmış? Fotoğraf çekildikten sonra çocuğun başına kötü bir şey geldi mi? Yoksa fotoğraf Deep Web'in karanlık çocuk kategorilerinden birinde mi bulundu? İlk önce programdaki Barney ile fotoğraftaki Barney'nin görüntülerini karşılaştıralım. Buradaki Barney'nin gözlerinin içi tamamen siyah. Ağzı ise programdaki gibi gülen bir ağza değil, her an ısıracakmış gibi bir ağza sahip. Etrafı incelediğimizde bir barakanın bahçesinde olduklarını varsayabiliriz. Karenin solunda bir adamın durduğunu görebiliyoruz. Çocuk ise halinden memnun görünüyor. Belki de henüz Barney'i görmedi. Fotoğrafı internetin arşivlerinde arattığımızda fotoğrafın ilk paylaşıldığı gönderiye ulaşıyoruz. 8 yıl önce Reddit'te paylaşılan bir fotoğraf. Paylaşan kişinin hesabı artık yok, silmiş. Fotoğrafın başlığında arkadaşımın çocukluğundan ürpertici bir fotoğraf yazıyor. Açıklamada ise şu yazmakta. Arkadaşım gençlik yıllarına ait fotoğraflarına bakarken bu değerli şeyi buldu. Birçok kişi fotoğrafın altına yorum attıktan sonra fotoğrafı paylaşan kişi şöyle yazıyor. Fotoğrafın detaylarını bilmiyorum. Şu anda arkadaşım işte. Ama eve geldiğinde bildiği her şeyi anlatması için onu sıkıştıracağım. Ne yazık ki başka bir güncelleme yapmamış. Bu yazdığı son yazısı olmuş. Hesabını sildiği için de hiçbir zaman fotoğrafın tüm hikayesini öğrenemeyeceğiz. Büyük ihtimalle arkadaşının doğum gününde eğlence için ailesi tarafından tutulan biriydi. Belki de bu bir tarafı görünen kişi babası, fotoğrafı çeken kişi ise annesiydi. Bu tür gizem içeren videolar ilgini çekiyorsa abone olup diğer videolarımıza göz atmayı unutma.